İnceleyeceğimiz şirket Türk Telekom. Türk Telekom şu anda Cumhuriyet'in 100. yılında 20 TL'lik bir fiyatı var. Yani şu 100 yıllık süreçte geldiğimiz yer durumda hisselerin çok daha yüksek fiyatlarda olması lazım. Yani 1 dolar bile etmiyor. Yani koskoca Türk Telekom dediğimiz Türkiye'nin bir numaralı telekomünikasyon şirketi. Şimdi en son 20 lira kapatmış. Bakalım. Bir incelememizi yapalım. Şurada bir çanak oluşturmuş zaten. Gördüğünüz gibi. Önce bir o hedefe ulaşmış mı bir ona bakalım. Çanağı tamamlamış. Şurada bir kulp yapmak niyeti var gibi ama onu yaptıktan sonra artık çanağı mı katlar, kulpu mu önce katlar yoksa direkt çanağı mı katlar bakacağız. Şöyle, yani bu fiyatlar yakışmıyor. Birçok hisseye yakışmıyor. Türk Cumhuriyetimizin 100. yılında hele. Bakın 40 lira, 40 lira bile az da şu anda tarifeleri dediğim gibi baş kapak resimde yazdığım gibi 300 liralarda. Hiçbir maliyeti yok. Bakım onarım şeyi yok. Sadece para istiyorlar. Ve herkese altyapı satıyor. Şurada inşallah muhtemelen bu düşüşte bu kulbu yapıyordur. Önce şu kulbu mu katlar? O kulbu katladığını varsayarsak nereye gider bir ona bakalım. Açıkçası hissenin hedefleri çok net bir şekilde belli. Destek trendlerine de bakacağız zaten, dirençlerine şimdi. Yani 42 liralık hedefine gitmeden, yani şurada daha önceden bu düşüşte, yani şuradaki düşüşü yaptıktan sonra ve baktığınızda çanağı tamamladıktan sonra 40 liralara gitmesini beklerken 40 liralara direkt bu kulbu tamamladıktan sonra şuraya geçtikten sonra 40 liraya gitmeyebilir. Muhtemelen 36 lira buralardan bir satış yer. Hatta şöyle bir bakalım. Fibonacci seviyelerine bir bakalım. Buradan belli olur. 1.618'e bakın. Tam 36 lira 1.618'e geliyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yani bu 40 lira, yani şu çanağı tamamlaması ve tamamlayıp katlamaya çalışması bile bu kadar uzun sürdüyse muhtemelen bu 40 liraya gitmesi de yine 36'lardan satış yiyerek öyle olacaktır. Zaten o da baktığınız üzere şurada bir çanak yaparsa muhtemelen önce çanağı katlar, ardından önce kulbu katlar, sonra çanağı katlar. Kulp da zaten 1.618'e geliyor. Bunu bu şekilde inci gibi dizmişler. Hatta şöyle bakarsak geriden gelip Tarihini 2021 bakın. Arada iniş çıkışlar oluyor vesaire vesaire ama trendini bozmuyorlar yani. Bakın 2021'den gelen tepe 2022 olmuş. Bakın gördünüz mü? Neredeyse şurada. Tam 40'a da gelmez. 39 liralarda yazayım ona, 39 lira. 39 TL. Yani en azından bu tarz hisselerin tarifeleri bu kadar yüksekken hiç olmadı 100 liraları rahat görmesi lazım ama maalesef o şekilde olmuyor. Şuradan alırsak ancak geliyor zaten bakın. 2022 tepesini alırsak 39 üzerinde biraz daha dersek 43.74. Yani bu hisse gitse gitse 50 lirayı bile görmüyor. 43 lira 74. Hani olur da 43, 40 lira geçer. 43 lira 45 lira gelirse o uçuyoruz kaçıyoruz 50 lira deyip buradan giren olursa patlayabilir. Çünkü yani buralarda girmeyen, buralarda girmeyen burada giriyorsa patlamaya mahkumdur. Şimdi şurada bir düşen trendimiz var gibi. Çanak eğer kulp yapıyor dememiz için şunları bir kırması lazım. O da kaç? 21 lira 22 liralarda. 22 TL. Burada umarım bir düşen trend yapmamıştır kendine. Bir bakalım. Sanki yapmış ama zaten yani desteğine de gelmiş. Şunu kırmadığı sürece 18.60'ı aşağı kırmadığı sürece sorun yok. 18.60'ı kırarsa o zaman ona göre aksiyon alınabilir. Ne yapılacağı ya da ne yaptığı belli olur hissenin. Çünkü şurada zaten sol omuz baş yapmış. Muhtemelen burada bir sağ omuza gidecektir umarım inşallah. Eğer zaten şuradaki dipleri de geçmiş. Şuradaki dipler de tutmamış. Zaten tutmamış derken buradaki dipler de tutunuyor. Buradan sonra en fazla düşebileceği yer şurası olabilir ama burası güzel destek açıkçası. Bu kadar kötü gidişte şu son bir haftalık birçok hisse giderken bu hisse eğer buralarda tutunduysa muhtemelen buralarda tutunmaya devam edecek gibi geliyor. Şuradan gelen trendimize bir bakalım. Bu trendi zaten kırmış. Yani şu 22'yi kırarsa ondan sonra karşılayacak direncimiz bu. 25.70'ler. Adım adım gidiyor yani.
Bir yanda ne çanağı tekrar tamamlayıp kulp yapar ne de kulbu hemen katlar. Yani önce 22 lira, ardından bu aralarda takılabilir. Bu aralarda 25'i kırana kadar vakit geçirir. Sonra 25'i kırması gerek. Sonra bu 27'ye gelecek. Bu çanağı kulp olarak tamamlayacak. Bunu kırarsa hacimli bir şekilde işte o zaman şu yukarıdaki ilk hedefimiz 36'ya, sonra 39, sonra 43'lere doğru yolculuk başlar. Ama bu hemen olmaz. 6 ay, 6 ay olur. Bir iki ayda olmaz. Bu kadar düşüş yaşadıktan sonra. Da şöyle yaparsak bakın. Yani 36'nın üzerinde hatta 31.68. Şu trende tekrar girmesi lazım. Şu trende girmesi lazım. O da dediğim gibi ne yapıyor? 25.70'ti. Buranın direnci de 31.48, 31.50. 31 lira 50 kuruş. Yeni ana trendinin direnci olur. Bunu kırması bekliyor. 25 lirayla 31 lira bandına girmesi gerek ki bu hissenin tekrardan yükselişten şu 39'lar 43'ler ilerleyen zamanda daha da yukarılardan bahsedelim. Şu anda trende de bozmuşlar çünkü hissenin. Bakalım şöyle. Evet. Hatta 27.18 bakın bütün seviyelerini verdim. Kanala abone olursanız, videoları beğenip paylaşırsanız bu tarz videolar daha çok gelir. Yani şu anda hissenin performansı çok da kötü değil. İleriye dönük bir şeyler vaat ediyor ama sabır gerektirir. Gidebileceği yerde dediğim gibi 43 liralardır şu anda. Çok çok fazla 43'lerde satış yer. Burada görüyorsunuz kaç ay vakit yemiş. Yani burada ne? Ocak'tan Ağustos'a 8 ay. 43'e giderse de zaten onun üzerine gitmesi için bir uzun bir süre daha geçer. Gitse gitse o da zaten 51 lira olur. O da 2618'e hedeflerse ki oraya hedefleyene kadar ölme işi hemen önce aşağıdakileri yerlere gelmesi lazım. Yani yarın bir gün 43'ü geçerse en fazla gideceği 50. Yani o da bir seneyi bulur yani bir şu kadar şeyde yükselişte yani 20 lira 20 lira 27 liraya gelmiş ise bir anda 8 ayda tekrar eski fiyatına geliyorsa buradan hedefe gitmesi ne kadar sürer siz düşünün. Türk Telekom'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.